Evet, tekrar birlikteyiz. Ee, Sayın Doktor Erol Ergüler'le birlikte tamamlayıcı tıp konusunda konuşuyoruz. Ee, içimizde akan nehri, yeryüzünde akan e, sulara benzetmiştiniz. Bu şekilde akan içimizde bir enerjinin olduğunu ve bu enerjinin bizi ayakta tuttuğunu ve hatta bedenimizi kendi kendine tedavi edebilme aklına ve yetisine bu enerji sayesinde sahip olduğumuzu. Bu enerji noktalarına akupunktur diyoruz değil mi? Akupunktur noktaları. Ee, hani çakralar hariç, o konuya girmeyelim şimdi.
Bir anlamda evet. O da, o da hayır, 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 hayır.
O da esas ana noktalar belki.
Onu söylediğiniz iyi oldu. Yani çakra dediğiniz şeyle akupunktur denilen şeyi baktığımız zaman çakra derken daha çok işte R iki ya da işte yedi ana çakradan bahsediliyor.
Evet. Evet.
Ve orada kalıyor bazı bilgiler popüler olarak.
Evet.
Ama daha derine indiğiniz zaman o çakraların altında daha da derin. Mesela Ayurveda'da doşalar vardır. Bir de alt doşalar vardır. Bütün bunların altına indiğinizde doşaların birbiriyle karşılaşması, yani perikartla, e, pleurayla ilgili hep ilgili noktalar ya da o yedi çakranın altında üç yüz altmış bir çakraya kadar iner. Reiki'yi gerçekten bilenler, bunu gerçek anlamda bilenler.
Hı hı. Evet.
E, altı yüz otuz bir noktada akupunkturda vardır.
Evet.
E, bunlar rahatlıkla e, gösterilir artık. Eskiden e, ruhsal gibi gösterilse.
Artık bunları görebiliyoruz değil mi?
Do- dolayısıyla tabii tabii.
Yani akupunktur noktalarını. Peki onları seyircilerimizle de paylaşabilir miyiz doktor bey? Yani e, nasıl görüldüğünü.
Tabii önce akupunktur noktasını şöyle tarif edelim.
Hı hı.
E, akupunktur iğneyle, lazerle ya da değişik bir farklı şekillerde de yapılsa bile e, bizim vücudumuzda akupunktur noktaları var. E, şu anda klasik Çin uygulamalarına göre dokuz yüz civarında ama altı yüz otuz biri bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Yani Dünya Sağlık Örgütü'ne göre, bizim aldığımız eğitimler ve bizim verdiğimiz eğitimlere göre altı yüz otuz bir tane vücutta akupunktur noktası vardır ve bunlar elektriksel gerilim olarak etrafındaki ciltten farklıdır. E, rastgele akupunktur yapabilirsiniz. Bilmeyen birisi fayda da görmeyebilir. E ben akupunktur yaptırdım, hiçbir faydası yok. E şimdi bir akupunktur yapacağız. Diyelim ki meridyenlerimizden e, akciğer meridyeniyle ilgili bir nokta arıyoruz ve şuraya bir iğne yaptık. Şu tırnağımızın bu kenarında burada bir akupunktur noktası var. Arkadaşlar bilmiyorum elimi gösterebilir mi? Şurada da bir dedektörümüz var. Mesela normalde e, şurada şurası bir akupunktur noktası.
İğneyi batırdık. Bana güvendiniz diyelim sizin bu bölge. Her insanda da aynı şekilde çalışır. Şu bir dedektör. Şurada ışığı var. Sinyal tam uygun olursa ışık öter, ses de duyulur ama uzaktan duyulmayabilir. Şimdi normal olarak şuraya tuttuğumda burası akupunktur noktası değil.
Hı hı.
Şuradaki ışık da yanmıyor normal olarak.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş bunu yaklaştırıyorum.
Hı.
Görüyor musunuz ışığı?
Görüyorum. Evet.
Arkadaşlar umarım gösterebiliyordur.
Gösteriyorlar. Evet.
Bunu biraz daha uzaklaştırıyorum. Yok. Şurada yok. Tekrar geliyorum. Çalışıyor. Bu bir akupunktur noktası.
Ee,
Eğer iğneyi buraya yaparsanız ama şuraya iğneyi yaparsanız bu etki olmaz.
bir şey olmuyor.
Çünkü buraya iğneyi yaptığınız zaman beyinde korteks seviyesinde bir uyarı oluşuyor ve o uyarı e, kısaca hani kabaca söylersek nörohormon salınımına neden oluyor. İşte o nöro, diyelim ağrı kesici ise de endorfin salınımına neden oluyor. E, modern tıpta da ilaçların bütün amacı reseptörler aracılığıyla endorfinin salgılanmasına yönelik. İster o hapı alırsınız içersiniz, isterseniz de akupunkturla da bunu yapabilirsiniz. Ama nasıl? Gerçekten doğru noktayı bularak yapabilirsiniz. Yanlış noktayı yaptığınızda e ben akupunktur yaptırdım bir faydası yok ile karşılaşabilirsiniz.
O zaman demek ki bu işleri e, uzmanına yaptırmak lazım. Yalnız maalesef bu tip olaylarda bir de biliyorsunuz e, şarlatanlar var. Yani e, her şey müsait e, şarlamaya diyelim.
Evet.
<laughs> Ama bu şarlatanlar bu konularda da çıkabiliyor. E, ben e, alternatif tıp, e, tamamlayıcı tıp çok ilgimi çektiği için e, devamlı e, bunu kullanıyorum. Zaten sizle de böyle tanıştık biliyorsunuz.
Evet.
Ama bu kişilerin tıp doktoru olmasına çok önem veriyorum sizin gibi. Yani e, tıbbı bilmeden sadece akupunktur yapan, yani bunu bir şekilde öğrendim diye birçok kişi belki de e, bu yanlış e, düşüncelere sebep oluyor. Bir, bir de tabii o ilacı almayıp da kendiliğinden iyileşmeye karşı çıkacak bir sermaye grubu var.
Evet.
Bir de onlar bunları abartarak üstüne geliyor ve herkes aynı şeyi alıyor. Çünkü o zaman bu ilacın, ilaç sektörü dünyanın en büyük, yani bir silah sektörü, bir ilaç sektörü biliyorsunuz dünyayı idare.
Petrol, üç tane.
Bir de petrol, petrol evet maalesef.
Evet. Evet.
Bunlara herhangi bir şey yapılacağı zaman çok büyük olaylar çıkıyor.
Evet. Yani genel olarak e, bu aynı noktadan bakış açımızda şarlatanlık dediğiniz için e, nasıl görülüyor diye buna şöyle bakabiliriz. Gerçekten e, çok iyi şekilde bir konuyu bilmek lazım. E, mesela diyelim ki hiç e, tamamlayıcı tıpla ilgisi olmayan, klasik tıp metoduyla yetişmiş, aklı başında bir hekim büyüğümüze gitsek, e, ya bir metot uygulanıyor desek, onun söyleyeceği şey nedir? Aman önce hastaya bir şey verme, zarar verme. Şimdi bir hastaya zarar vermemek için ne yapmanız lazım? Tüm bedeni iyice bilmeniz lazım. Hekim olmanız lazım bununla ilgili.
Evet.
Dolayısıyla da Önce zarar vermeme ilkesi temel bir desturdur. E, bugünkü e, bir hekim büyüğümüz bunu söylediği zaman dönüp gittiğimizde, tarihe baktığımızda Paracelsus'un bunu söylediğini, önce hastaya zarar verme uygulamada.
Evet.
Yani o e, ilkel gibi gördüğümüz milattan önceki yıllarda da, milattan sonraki yıllarda da her hekim olan e, insan vücudunun ne kadar hassas, ne kadar özel olduğunu anladığında ona bir müdahale yapacaksan öyle bir müdahale yap ki öncelikle o, en azından zarar verme.
Zarar verme.
Fayda veriyorsan da bilerek bunu ver ama bilmiyorsan da hiç karışma.
Evet. Evet, evet. Ama e, tabii nerede e, bu kadar hassas düşünenler, öyle bir devirdeyiz ki herkes kendisini düşündüğü için inanç da kalmıyor. Yani insanlar gerçekten neye inanacağını şaşırıyor.
Burada bir nokta daha var. Bir hastaneye gittiğiniz zaman orada e, hekim görürsünüz, hemşire görürsünüz, paramedik dediğimiz hasta bakıcı ya da değişik anlamlarda müstahdemine kadar. Eskiden biz Cerrahpaşa'da okurken çavuşlar vardı, onbaşılar vardı, iğneleri yapan şeyler. Bütün işleri onlar yapardı. Ameliyathanede yardımcılar var. Bu bir ekip çalışması.
Evet.
Dolayısıyla akupunkturda da tamamlayıcı tıpta da böyle bir ekip çalışması var. Herkes belli şeyleri bilir. Yani bugün bir ayurvedik masaj yaptırdığınız zaman, şu anda diyelim bugün size Abhyanga masajı en uygunsa, Abhyanga masajını bir hekim yapmıyor. Abhyanga'nın uygun olduğunu nabız teşhisiyle diyelim e, hekim karar veriyor. Ama Abhyanga'yı diyelim işte simetrik bu masajı yapan kişiler e, meditatör olun, aynı zamanda meditasyonu çok iyi bilen, bu işi çok iyi bilen, huzur içinde kişilerdir. Geçer iki kişi, kadınsa iki kadın, erkekse iki erkek, karşılıklı simetrik olarak bir Abhyanga masajı yapar. Dolayısıyla da burada baktığınız zaman siz tamamlayıcı tıbbın da ekip şeklinde yapılması lazım. Ama tamamlayıcı tıbbı bir parçası olarak işte bir kısmını görüp orada diyelim işte belli bir ülkede bunu öğrenmiş, tek başına da buraya para kazanmaya gelmiş. Ben orada akupunktur biliyorum ama sen orada ne olarak çalışıyordun?
O bir bütünün parçası aslında.
Evet diye.
Evet.
E, tabii yabancı ülkeden gelmiş, e, burada biz de hiçbir şey bilmiyorsak onu o her şeyi biliyor şeklinde görüp buyur dediğimiz zaman da biz bazen o şarlatanlıklara e, teşvik prim vermiş oluyoruz.
Kendimiz, evet.
O nedenle önce kendimize bakarak, düşüncemize bakarak kimdir, nedir, hangi eğitimi almıştır e, ve ona göre çevresini de e, geri bildirimini de görerek bu şekildeki uygulamaları e, Sonucunu görmek lazım.
Evet. Ee, başka bir konuya geçmeden aklıma bir şey takıldı. Bu akupunktur yapılırken o yerler, çünkü çok milimetrik bir yerde o ışık yanabiliyor. Ee, çok iyi bilerek mi yapılıyor yoksa her defasında onunla bakıp tespit etmek gerekiyor mu?
Şimdi çok iyi akupunkturu bilen kişiler olarak yerleri hep hep aynı yerler olmasına rağmen her insanda biraz değişebilir. İğneyi biz hafif önce direkt batırmayız. Çok hafif gezdiririz. O elektriksel farkı anlarız.
Ondan sonra yapıyorsunuz.
Deçi deriz mesela onu.
Ee,
Bir his vardır orada. Onunla da diyelim böyle bir dedektörünüz yok ya da dedektörünüzün pili bitti.
hı.
Eğer çok iyi tecrübeli biriyseniz normal olarak noktaları devam edebilirsiniz.
Evet. Evet.
Sadece yani şöyle söyleyeyim, noktanın bir özelliği var. Nokta cihazı görüp bağırmıyor. Cihaz noktayı görüp bağırıyor.
Hmm.
Siz de kendinizi iyi eğittiyseniz farklı yollarla onu hissetmeniz mümkün.
Anladım. Zaten onu hissediyorsunuz. Evet. E, bir telefonumuz varmış Ankara'dan Suzan Beykoz. E, alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Alo, merhaba efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E, konuşmalarınıza çok teşekkür ederim. O kadar güzel konuştunuz ki bizim gibi böyle kasvetli olan insanları uyardı doktorumuz sağ olsun. Onun gibi doktorlar zaten Atatürk'ün en istediği doktorlardı. Çok güzel. İnsanlara böyle moral vererek tedavi eden doktorlara her zaman muhtacız. Çok teşekkür ederim.
Ay,
Efendim e, hakikaten e, dediği gibi deminki kalemi tutup da sinirlerin uçlarını bulup da o akapuru yapmak çok mesele bir şey. İnsanın neresinde nasıl bir damarı olduğunu hakikaten böyle doktorlar biliyor. Zaten Allah'ın yarattığı bütün damarların uçlarındaki olan hataların böyle doktorlar tarafından tedavi olması çok güzel.
biz teşekkür ederiz efendim size.
Ee, iki gün iki gün evvel gene bir doktoru dinlemiştim. Amerika'daki ameliyat olmuş bir tanesi böyle gönül sohbetiyle, muhabbetiyle tedavi görmüş ve şifa bulmuş. Ama öbürünün hiç kimsesi yokmuş. Sevgisiz, muhabbetsiz kaldığı için ölmüş. Onun için Allah razı olsun, çok çok memnun oldum. Bu geceki konuşmanızı saatlerce dinledim. Böyle doktorlar başımızdan eksik olmasın. Çok teşekkür ederim Karadeniz T V'sine. <laughs> İyi akşamlar efendim.
Biz size teşekkür ederiz Suzan Hanım. Çok mersi.
Evet, yani biz de yarı yarıya tedavi olduk. Şöyle dinlemekle tedavi olduk.
Evet, evet.
İnanın, yemin ediyorum.
Doktor Beyimiz, e, Doktor Beyimiz bundan sonra her salı on buçukta gerçekten çok kıymetli bilgiler verecek.
Hakikaten Allah razı olsun. Salı, salı günlerim efendim. Tamam, evet.
Evet, e, sizi gene televizyon başına bekleriz. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İnşallah efendim. Zaten iki tane tedavi eden doktorum var sizin kanalda. Birisi Zeybek.
Biliyorsunuz iki gün evvel gönül alemlerinden bahsediyor. Bir de böyle maddi doktorumuz oldu. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Böyle doktorlara çok muhtacız. Şimdi bu asırda efendim, bu asırda.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi efendim.
Sağ olsun. Evet, maddi manevi bizi tedavi etti.
Çok mersi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler, iyi akşamlar. Evet, e, nerede kalmıştık? E, Akupunktur'da kaldık.
Akupunktur.
E, akupunktur gibi işte bu enerjinin e, vücudumuzda e, döndüğü sırada sizin çok önem verdiğiniz bir şey daha var. Denge, değil mi? Denge, benim de hayatımda <laughs> çok önem verdim ve ben denge diye kitap yazdım.
Evet. Evet.
Yani çok düşündüğünüz zaman yaşamın sırrı olarak ortaya çıkan bu denge. Biraz da oradan bahsedebilir miyiz?
Evet. Ee, gerçekten denge herkesin aradığı, yani bu konularla ilgilenen, ben de şaşırmıştım sizin bu konuda kitabınız Denge diye. Şimdi benim web sitesine de girdiğinizde denge başlıklı bir yazım var. Demek ki bu konularla ilgilenen, farkındalığı artan kişiler bunun önemini, önemini çok şey yapıyor.
Dengeyi buluyor. Yani, evet.
Denge aslında e, örneğin yiyecekler. Bana çoğu hastam tavsiyede bulun diyor. Hangi tür diyet uygulayayım? Hangi marka diyet uygulayayım? Hangi çeşit diyet uygulayayım? İnsanlık tarihine baktığımız zaman e, eğer şu anda öyle bir bölgede öyle bir bitki yetişiyor ki herkese şifa dağıtıyor. Afrika'da öyle bir e, meyve var, Brezilya'da öyle bir meyve var ki bunu alalım, hatta suyunu sıkalım, hatta bayatlasın, hatta küflensin, şifa niyetine damacana damacana içelim. Nedir? İşte o meyvanın şifası. Şimdi eski tarihlerde dünyanın farklı yerlerinde, farklı floradaki bunlar gerçekten insanın almak zorunda olduğu maddeler olsaydı insanlık nesli biterdi, ölürdü.
Evet.
Ulaşma şansı yoktu bunlara. Çünkü tabiatın, Tanrı'nın bize verdiği, tabiatın sunduğu her şey toprakta. Topraktan geldik, topraktan gideceğiz diyorsak bunu samimi olarak söyleyebiliriz. Çünkü toprağın içinde her türlü mineral var. Ama siz toprağı avuçlayıp yiyip o mineralleri alamazsınız. Topraktaki magnezyumu alamazsınız. Topraktaki selenyumu alamazsınız. Demiri alamazsınız. Çünkü biri demir iki oksittir. Size demir üç oksit lazımdır ya da ters şeklinde. Ne oluyor? O topraktaki demiri ıspanak alıyor, yeşil sebzeler alıyor ve sizin hazmedeceğiniz, vücudunuza alabileceğiniz şekle getiriyor. Ve bunu yediğiniz zaman vücudunuz o demirden eritrositlerini, işte kanı, havadan aldığınız oksijeni bütün hücrenizin her tarafına kadar taşıyabiliyor. Demir de bu şekilde görevini yapıyor. Bir selenyum.
En çok turpta var. O toprağın dibinde bekleyip o bekleyen turp suyu da etraftaki mineralleri de alıp sizin sindireceğiniz haldeki selenyumu, beyniniz için en çalışması gereken selenyumu size sunuyor. Bu bir şifa değil midir?
Evet.
Şifadır. O zaman siz her şeyden az az yiyeceksiniz. Biliyoruz bunları ama bilmediğimiz daha neler var? Elementlerin periyodik cetveline bile habire bir şeyler ekleniyor. Demek ki bizim bilmediğimiz daha çok. İhtiyacımız olan da bilmediğimiz şeyler. Bunları nasıl alabiliriz? Doğadan doğal yolla alabiliriz. Dolayısıyla kendi floramız içerisinde çok özel bir eksiklik yoksa, mesela işte iyotu eksik olan yerde guatr fazla oluyor. Ne yapıyoruz? İyot takviyesi yapıyoruz.
Evet.
Bunlar gibi belirgin olmayan noktalarda her yerde aynı şeyler vardır. Ee, bitkileri sadece izlediğinizde toprağın yüzeyindekini hafif köklü bitkiler alır size sentezler. Biraz daha derin. Peki toprağın daha da derininde, çok çok derininde olan özel mineraller, özellikle beynimizin çalışması için gereken eser miktardaki olanları çok köklü, hiç su vermediğimiz ağaçlar vardır.
Evet.
Bir ceviz ağacı susuz yetişir çünkü kökleri çok derindedir.
Derinde.
Oradaki mineralleri alır, siz de cevizi kırarsınız, yersiniz ve dolayısıyla o mineralleri alırsınız.
En derindeki mineralleri alıyor.
Evet, yani o toprağın o derinindeki minerali hangi ilaç firması alıp da işleyip de sizin gerçekten bir cevizi yerken sindirebildiğiniz gibi olabilir. Ha ceviz bulamazsınız, o zaman onunla ilgili bir ilaç alabilirsiniz. Yani bütün cevizler kimyasal ilaçla tahrip olur.
Evet.
O zaman gidersiniz, o ilaçtan alırsınız. Dolayısıyla her ülke kendi bölgesinin florasındaki doğal olan şeylerden şifa o bölgede vardır. Yani her şeyin şifası kendi vücudumuzun içinde olduğu gibi biraz sonra söyleyeceğimiz etrafta da vardır.
Toprağında da vardır.
Dolayısıyla her şeyden az az alırsınız. Bu gerçek şifadır. Bu da az az ama her şeyden aldığınızda, her şeyin fazlası yasak dediğinizde, e, zararlı dediğinizde bu bir dengedir. Örneğin su.
Evet.
Şimdi ben çok susadım. Sudan bir yudum alıyorum. Ve gayet şifa benim için bu.
Evet.
Çok susamış olsaydım bardağın tümünü bitirecektim. E, üç bardak su arka arkaya içeyim, tam doyayım. Sonra da siz bana zorla ya sen suyu çok seviyorsun diye bana beş bardak on bardak zorla içirmeye kalkın, kusarım.
Evet.
Denge içimde var benim.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu suya karşı benim doğal gösterdiğim şey, ihtiyacım varsa onu kabullenmek, doymak. Peki bu akıl nereden geliyor?
Evet.
İşte içimizdeki o dengeden, bu dengeyi bozacak her şeye karşı vücudumuzun bir savunma refleksi var. Bunun için de çok sakin, dingin, huzurlu bir ortamda kendi vücudumuzu ne kadar dinlersek o kadar kendimizi savunabiliriz.
Evet. Evet, evet. E, zaten ilaçlar da mesela ilaç var ama e, kimine iyi geliyor, kimine iyi gelmiyor. Yani e, herkesin vücudunun kabul ettiği, etmediği şeyler var. Peki ben size bir soru sormak istiyorum. Yani modern tıp vücudumuzu tanıyor mu gerçekten?
Çok samimi bir şekilde tanımak için büyük uğraş veriyor diyebiliriz. Ama tanıdığını hiç kimse söyleyemez. Çünkü vücudumuz gerçekten bir mucize.
Evet.
Hep e, hastalarımla da danışanlarımla da konuştuğumda eğer ben ayağa kalkıp bir üç adım atıp geri buraya oturmayı düşünüyorsam ve ayağa kalkıp gerçekten bir üç adım geri geliyorsam, buradaki benim bedenimdeki değişiklikleri, eylemleri dünyanın en büyük bir ortopedi uzmanı, onun yanına dünyanın en büyük bir fizik tedavi uzmanı, onun yanına en büyük bir nörolog, onun yanına bir biyomekanikçi, bir biyomedikalci gibi en azından on beş yirmi tane bu işin uzmanını ama gerçekten bileni tüm yardımcılarıyla ve tüm kütüphaneleriyle davet etsek, doldursak ve desek ki Erol'un attığı şu üç adımda sırayla neler oldu? Bir niyetlendi, beyinden bir impuls, belli kasları belli şekilde. Erol işte şu anda seksen beş kilo. Bu seksen beş kiloda şu kaslar şu şekilde şu eğimle kalktı. yetmiş trilyon hücre üç adım gitti. Hiç bozmadan düzenini. Tekrar yetmiş trilyon hücre geldi, buraya oturdu. Bunu gerçekten e, bilimin size verdiği bilgi nispetinde çözün, yazın desek ve onlar da samimi bir şekilde yazsalar. Kas, organ düzeyinde ve hücre düzeyinde, hücre reseptör düzeyinde bir hücrede otuz bine yakın reseptör var. Bunlar yazılsa, tabii o yazılıp biter mi? Bittiği zaman biz olur muyuz? Onlar mı olur?
Evet.
Torunları mı yazmaya devam eder? Yani üç adımı bilim şu anda tam olarak ifade edip yazamaz.
Yazmak bile.
Hala derine devam eder, devam eder. Ama o arada biz günlük yaşantımızda her şeyi yaparız. Koşarız, yürürüz, diğer şeyleri yaparız. Dolayısıyla bilim bunu samimi bir şekilde araştırıyor gerçekten ama tam olarak tanımlanmış değil. Yani düşünün, ben niyetleniyorum ve şu bardağı şöyle rahatlıkla kaldırabiliyorum. Hangi robot aynı rahatlıkla aynı şekilde yapabilir? Ve de bir de bütün olduğunuzu düşünün sistemde.
Evet.
E, çünkü gerçekten tanınsa vücut, gerçekten vücudun benzeri yapılır. E şimdi ancak işte e, ufak Asimov gibi böyle komik e, robotlarla e, şu anda çok basit şeyler yapılabiliyor.
Androidler falan yapılıyor. Evet.
Yani bir insanla bir o Şu andaki piyasada gördüğümüz hizmetçi, tepsi getiren robotun e, kalitesini ve özelliklerini karşılaştırın. Bilim bir insanı bu kadar tanıyor diyebiliriz.
Evet.
Daha tanıyacağı çok şey var, yol var.
Çok, çok. Ee, şimdi e, karar verdiniz, üç adım attınız. Birçok şey çalıştı. Hücreler çalıştı, kaslar çalıştı, e, maddeler salgılandı.
Maddeler salgılandı.
E, bu bana e, şeyi anımsattı. O zaman biz hani psikoloji çok önemli, moral çok önemli hastalıkta tedavi ediyoruz ya, kendimizin karar vermesi, yani beyin hücreye e, nasıl karar verirse, yani belki modern tıp ilk şeyleri yapıyor ona, e, ne diyeyim, önlemleri alıyor ama mesela bir kanamalı hastaysa kanamayı durduruyor, dikiyor, kesiyor.
Tabii.
Fakat ondan sonraki tedavi emirlerini sanıyorum ki biz veriyoruz değil mi? O beyin kim bilir nasıl neler çalıştırıyor ki onlar iyi oluyor.
Evet.
Orada tabii düşünce gücü dediğim şey olarak düşünce gücü diyorum, moral. Yani evet iyileşeceke inanç. O hani dediniz ya hastanede buraya ölüm tanrısı giremez.
Evet.
Buna inanmak çok inandığınız bir şey oluyor. Ben buna yaşamımda çok yaşadım. Yani mucize şeklinde yaşadım. Safça inanarak yaşadım ama onun ol- olacağına. Ee, siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi bu tabii önceleri insan ya psikolojiktir şeklinde söyleniyor. Tecrübeli olan insanlar da gerçekten çok önemli. Yani bir çocuğunuz hastaysa ona niye hasta oldun diye iyileştiremezsiniz. Onu seversiniz. İyileşeceksin diye seversiniz. O şekilde de iyileştirirsiniz. Bir kediyi de aynı şekilde. Bu insanın zaten doğasında bu akıl, bu bilgi var. Bu içerideki sistemi çalıştıracak olan şeyler var. Ee, şu anda e, fonksiyonel M R I olsun, pozitron emisyon tomografisi gibi hücresel düzeydeki farklılıkları gösteren görüntüleme sistemlerinin de yardımıyla artık düşünceler görüntülenebilir hale geldi.
Evet.
Hatta YouTube'a geçen e, düşmüştü. E, Washington Üniversitesi bu konuda çok ileri. Benim de çok yakından takip ettiğim bir yer. E, Tıp Fakültesi Washington Üniversitesi. Beyin üzerine çalışmaları çok fazla. Şöyle bir deney yaptılar. İnsanın iki kişiyi internet üzerinden birbirine bağladılar. İnternet bağlantısı. Yani el ele tutma yok. Sadece internet bağlantısı uzak mesafeden. Ve her ikisine E E G çekilen beyin elektrotları kafalarına konuldu. Bir tanesinin önüne bir tetik mekanizması konuldu. Deneyde. Bir şeyden haberi yok kendisinin. Sadece tetik elinde, parmağının ucunda.
Diğer taraftaki kişi sadece ve sadece önünde tetik olmamasına rağmen tetik çekmeyi düşündü. Tetiği çekmeyi düşündü, yani yapmadı. Tetiği çekmeyi düşündüğü anda beyindeki impulsları elektrot kaydetti cihaza ve öteki elektrotlardan da direkt öteki kişinin beynine verdiğinde direkt o kişi tetiği çekti. Dolayısıyla e, rahatlıkla başkalarının bizi de kumanda edebileceği bir çığır artık açılmış oldu.
Evet.
Bilim, bu iyi kullanılır, kötü kullanılır ama bilgi ne kadar çok insana yayılırsa o kadar doğru yerlerde kullanılır. Ama kısıtlı bir yerde geliştirilirse o sadece kendi çıkarı için o bilimi kullanacaktır. Burada e, kişinin enerji seviyesi artık galvanometri gibi değişik basit gibi gözükse bazı cihazlarla ölçülüyor. O cihazlarda biz umutsuz, kötü, olumsuz şeyi düşündürttüğümüz zaman kişilere, siz de gördünüz bunu, uygun olursa yaparız onları da e, gösteririz. Kişinin enerji seviyesi düşüyor. İşte o enerji seviyesi düştüğü zaman bir günde iyileşecek yara ancak üç günde dört günde iyileşebilir.
Evet. Evet.
Dolayısıyla buradaki e, içimizdeki akan nehiri blokajlayan, suyu aktığı belli köşe başlarını tutan akupunktur noktaları gibi belli mekanizmalar, olumsuz düşünceler, bazı yanlış hareketler, aşırı derecede kilo almak, aşırı derecede kilo vermek, aşırı zayıf, uyku düzensizlikleri, yaşam düzensizlikleri, zihinde sürekli olumsuz düşünce, bu blokajları yaptığında o nehir cılız bir suya dönüşebiliyor. Bir nehir nasıl e, suyu azaldığı zaman bir e, yanlış barajlar yapıp orada yanlış barajlar nedeniyle bir tarafı çölleşmeye doğru götürüp bir tarafı bataklık yapıyorsanız vücutta enerji bir yerde fazla olarak kalıyor.
Kuruyorsa değil mi? Evet.
Diyelim ki karaciğerde birikiyor ve aşırı öfke olarak bu çıkabiliyor.
Evet.
Diğer taraftan da tamamen kuru cılız bir şekilde ürünü ortaya koymuyor. Gerekirse işte hamile kalamayan hastalar oluyor diyelim, ürün anlamında örnek verirsek. Dolayısıyla vücutta pek çok rahatsızlıklar başlıyor ve bunlar da temelde hücresel seviyeye gelmeden önce mutlaka zihinsel seviyedeki bir problemle oluşuyor. Hücresel seviyeye geldiğinde çok dolaylı teşhis edilebiliyor. İnsan hissediyor ama arıyorlar, senin bir şeyin yok deniyor.
Evet. Evet.
Ama organ seviyesinde bozukluk başladığı zaman da ha yakaladık, orayı keselim, dikelim diye ilaçlarla da bir sürü üstüne saldırılıyor.
Evet.
Bizim amacımız burada Klasik tıpta, koruyucu hekimlikte, tamamlayıcı tıbbın hastalık ortaya çıktıktan sonra oradaki e, orayı ameliyat etmek, kesmek, yok etmek değil, bu hastalığın ortaya çıkmamasına yönelik baştan regülasyon tedavileriyle bunu e, düzenli bir vücut, dengeli bir vücut, sağlıklı bir vücut haline getirmek.
Evet. Ana sebebini bulmak. Bunu. Evet. Reklama gitmek zorundaymışız. Yönetmenim <laughs> üçüncü anonsunu verdi. Kısa bir reklamdan sonra sizlerle birlikte olacağız.